SADRAZAM Tevfik Paşa benimle ilişki kuruyor. Efendiler, bugünden bir hafta kadar sonra Kocaeli Komutanlığından şöyle bir tel yazısı aldım. Geyve İstasyonu, 26.1.1921. Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Yurdun yüksek çıkarlarıyla ilgili önemli bir konu üzerinde SADRAZAM Paşa'nın sizinle makine başında görüşmek istedikleri İstanbul Telgraf Genel Müdürü'nün 26.1.1921 günü saat 16.30'da yazdırdığı telle bildirilmektedir. Bu konudaki buyruklarınızı beklediğimi yüksek makamınıza sunarım. Kocaeli Komutanlığı'na aynı gün makine başında verdiğim karşılıkta dedim ki, İstanbul Geyve ile doğrudan doğruya nasıl haberleşebilir? İstanbul'da Tevfik Paşa ile ya da herhangi biriyle haberleşip ilişki kurabilmem için Bakanlar Kurulu'ndan ve belki meclisten karar almak gerekeceğinden bu konuda şimdiden bir şey diyemem. Tevfik Paşa ile telgraf görevlisinin bile açıktan açığa haberleşmesi yabancıların İstanbul'a karşı olan durumumuz üzerindeki görüşlerini alt üst edeceğinden uygun değildir. Ancak Tevfik Paşa bana değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine başvurmak dileğinde ise bu dileği kabul edilir. Bunun özel olarak ve haberin bize ulaştırıldığı yolla Tevfik Paşa'ya duyurulmasında sakınca yoktur. İstanbul'dan Adapazarı'na telgraf yolu, oradan da Geyve'ye askerlerce korunup kullanılan telefon yolu vardı. Tevfik Paşa'nın benimle kapalı olarak görüşmek istemesi üzerine İstanbul teli Ankara'ya bağlattırıldı. Tevfik Paşa'dan açık olarak şu teli aldım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. 25 Ocak'ta Paris'te toplanan kurulun aldığı kararlar gereğince Doğu sorununun çözümünü görüşmek üzere 21 Şubat'ta Londra'da İtilaf Devletleri delegeleriyle Osmanlı ve Yunan hükümetleri delegelerinden kurulacak bir konferans toplantıya çağrılacaktır. Yürürlükteki anlaşmada sonraki olaylar dolayısıyla zorunlu görülecek değişiklikler yapılacaktır. Padişah hükümetine gönderilecek çağrı için Mustafa Kemal Paşa'nın ya da Ankara'ca yetki verilmiş delegelerin Osmanlı Delegeler Kurulu arasında bulunmaları koşulu ileri sürülmüştür. Bu kararları İtilaf Devletlerinin İstanbul temsilcileri bildirdi. Görevlendireceğiniz delegeler buradan seçeceğiniz kişilerle birleşerek yola çıkacaklardır. Kararınızı ve bu telin karşılığını bekliyorum. Dikkatli davranılması gereken bir zamanda bulunduğumuzdan bu gibi kimi önemli bildirimler için telgraf yolunun açık bulundurulmasını rica ederim. Makine başında hemen karşılık verilebilecekse telgraf başında beklemekteyim efendim. Bir de şifre var efendim. Tevfik. Şifrenin açılmışı da şu idi. İstanbul, 27 Ocak 1921, saat 8 sonra.
Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Londra konferansında etkin konuşmak için Yunanlıların bir kolorduyu İzmir'e göndermekte ve Trakya'daki kuvvetlerini de Anadolu'ya yollamakta olduğu ve 10 güne dek bir saldırıya başlayacakları inanılır kaynaklardan öğrenilmiştir. Tevfik.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.